Markete gidiyoruz. Bir iki almamız, bakmamız gereken şey var. Bugün yağmurluydu. Çok şükür durdu. Biz de gidiyoruz.
Bundan
Olur. Yeter.
Bunu verirsen bunu alabilirsin. Buyur.
Sağ ol. Günaydın. Yağmur yağıyor ve biz markete gidiyoruz. En son akşam da markete gidiyordum böyle açtığımda videoyu. <laughs> Annem de arkamda. Şimdi yine gidiyoruz. Almamız gereken bir iki şeyler <laughs> var. Her zamanki gibi. <laughs> Bugün de var. Sabahtan gidelim dedik. Aslında yağmura yakalanmayalım. Az çiseliyor ama artacak gibi.
Erken dedik işlerimizi görelim. <laughs> Yağmura yakalandık.
Bir tane kaldı.
Ederim.
Bir tane kaldı, zebil olmasın.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Allah kabul etsin. Lokma ikram ettiler de. Güzel severiz de yemiyoruz lokma <laughs> yağlı diye. <laughs> Yiyemiyoruz.
Yiyemiyoruz.
Çok seviyoruz ama yiyemiyoruz kızartma. Allah kabul etsin artık kimin hayrıysa. Böyle konuşa konuşa ben de geldim. <laughs> Markete doğru yaklaşacağız neredeyse. Görüşürüz. Az yağıyor ama yine de açtık şemsiyeyi. Az yağıyor.
Az bulutlu yağıyor.
Bizim gibi erkenciler de var. Bugün pazar. Kahvaltılık falan ihtiyaç oluyor. Yağmurda da çekmedim demem artık. <laughs> Hazır buralar sakinken, boşken çekeyim. Pazar diye böyle. Yoksa daha çok oluyor yürüyen.
Anam, kedi olmuş. Nasıl güzel. Kedilerimi
Benim okulum.
Arabayı burada mı park etmişler?
İlkokulum.
Allah Allah.
Burada bırakmışlar vallahi arabayı.
Burada bırakmışlar arabayı.
Allah Allah.
Burada güzel.
Allah korusun.
Ay ay kediye. Ay bu seni.
Hiç Bir BİM'e bakalım.
Seramik.
Bambu tabaklı seramik bakayım dedim. Güzelmiş, şık. Bu da altın rimli bir kase. Bu da çok hoş. Camı kaliteli.
Anne, ben içecek aldım. Bugün benim anamda
Altın rimli kase. Yeri
Defter de var.
iyiymiş.
Ana oturdum.
Üçlü. Ne kadarmış?
Şurada arkada da bir şeyler var.
Dondurmalıklar. Afiyet olsun bize. Hava erken karardı bugün. Ben de perdeleri çektim. Işığı açtım. Tokalarımın diğer kısmını da alıp geleyim dedim. Bir <laughs> kapta daha duruyordu. Ayrı bir küçük yerde daha var. Bunları kullanıyorum. Çok renkli lastik tokalar. Şimdi hepsini ayrı bir yere alırım. Bunun diğer rengi mor rengi. Bu da o kelebeklilerden. Bunları da çok seviyorum ben. Kullanması rahat oluyor. Bunlar büyük olanlar. Bu da çok severek takıyorum bunu da. Simli pembe rengi. Bu da büyük bir toka. Bu çiçeklileri mat olanı, parlak siyah olanı, kahverengisi. Bunu daha kışlık düşünmüştüm. Ya da siyah bir şey giydiğimde koyu renklerde kullanırım diye. Genelde renkli tokalarım. Yine bu koyu gri, açık grisi. Bunun yeşili var. Aynı. Bunları bir arada almıştım.
Bu küçük tokalar. Bunun da iki rengi daha var. Bunları da bir araya alayım. Bu pembe böyle çiçekli tokam. Bundan yine almışım. Lazım oluyor çünkü bunlar iyi kötü. Daha var bunlar. Böyle yine bundan var. Tabii. Grisi. Annem de kullanıyor. Yani beraber kullandığımız da var. Ama çoğu benim. Yani annemin değil tamamı. Çok azı yani. Böyle. Bunu annem kullanıyor genelde. Ama bunu da ben çoğunlukla kullanıyorum evde. Bu çiçekli da hoşuma gidiyor benim. Bu laciverti böyle. İşte bulursam alıyorum. Bunu az kullanmışım ben. Bu renklilerin bir de böyle bu tonu varmış bende. Bunu gerçekten az kullandım bu sene. Değerlendireyim. Böyle küçük çiçekli var. Küçük toka da lazım oluyor insana. Bu pembesi. Bunların bu biraz daha büyük sanırım. Değilmiş, tamam. Siyah. Küçük mandal toka. Da böyle istiridye gibi. Çok hoşuma gitmişti bu da. Saçı böyle yarım topladığımda güzel olur diye almıştım. Yıldızlı tokam. Bu büyük böyle çiçekli. Bunun bir diğer rengi de var. Böyle nil yeşili. Su yeşili diyorlar. Lilası. Bu yıldız, bunu çok severek almıştım. Şeffaf. Hiçbir yerde de görmedim. Bunun bir de grisi var. Böyle iki rengini almıştım. Az biraz daha var. Böyle bir kutuya daha koymuştum bunları. Bunları da çok severek aldım. Şöyle kalpli mat. Yarım toplamak için yine ikili satılıyordu. Bununla da uyumluymuş renkleri.
Küçük. Burada lila olanın böyle üç rengini almıştım. Bu da kalpli. Küçük bu da. Bu da böyle bir nar çiçeği rengi. Şu anda bu kadar tokalarım. Yine aynı şekilde kabı da sileyim. Bunu iptal edeyim herhalde bu. Tokalarımı düzenledim. Yerleştirdim. Uzun zamandır denemeyi istediğim bir tarifti. Bu akşam deneyeyim dedim. Yeşil kabaklı kakaolu kek yapıyorum. Tadı yiyince brownie gibi oluyormuş. Ben de çok merak ettim. Bir deneyeyim dedim. Kek seviyoruz. 2 tane yumurtam var. Çok büyük bir kalıpta yapmayacağım. 2 yumurtamı kırdım. Şimdi içine bir bardak şekerim var. Onu ilave ediyorum. Her zamanki gibi yine mikserle yumurtalarımı çok güzel çırptım. Şimdi içine şöyle 2 yemek kaşığı kadar yoğurt ekliyorum.
Suyuyla birlikte 3 kaşık etti. Ben göz kararı koyuyorum hep. Bir yoğurtla da çırpayım. Bir çay bardağı çiçek yağım var. Onu da ekleyeceğim. Yağımı da ilave ettim. Aslında mikserle şu anda işim kalmadı. Şöyle bırakayım mikserimi. Şimdi yeşil kabak var. Bir tane rendelenmiş. Bunun suyunu sıktık. Keke ekliyorum hamura.
Merak ediyorum bakalım nasıl olacak. Tatlı kek. Hep tuzlu kek yapıyorum. Kabaklı. Bu sefer ilk defa tatlı bir kek deneyeceğim. Kekimi karıştırdım. Şimdi ununu eklemeye başlayacağım. Şöyle unu alıyorum bardağımı. Şeker ölçtüğüm bardakla ekleyeceğim. Ölçü olarak onu söyleyebilirim. Ben göz kararı yapıyorum hep tariflerimi. Bir bardak ekledim. Şimdi onun üzerine kabartma tozunu ekliyorum. Bir paket kabartma tozu göstereyim. Bir paket vanilyam var. Vanilyamı da ekliyorum. Ekledim. Şimdi karıştırayım. 2 yemek kaşığı kakao var. Şimdi onu da ekliyorum hamuruma.
Ben biraz daha un alayım bardağıma. Şimdi mikser çubuklarımı da alayım. Biraz su ekleyeceğim. Kakaosunu da ekledim. Karıştırıyorum. Bakalım nasıl, ne kadar un isteyecek. Ona göre. Ben kendime göre tarifi geliştirdim. Şimdi ben biraz daha un ekleyeceğim. Yarım bardak kadar unumu ilave ettim. Kek kalıbımı alıyorum. Yağlamıştım ben kalıbı. Az daha yağ isteyecek.
Kalıbımı yağladım. Biraz da un serpeyim, yapışmasın. Biraz da üzerine damla çikolata ilave edeceğim. Bunu alayım dolaptan. Kek hamurumu döküyorum kalıbıma. Yağlanmış, unlanmış kek kalıbıma. Kabaklı, yeşil kabaklı kakaolu kek hazır. Bakalım nasıl olacak pişince. Az yapayım dedim ama yine de bereketli oldu maşallah hamuru. Bütün tarifler kakaoluydu. Ben de o yüzden kakaolu yaptım. Sade yapmadım. Damla çikolata yok tariflerde. Benim yorumum. Böyle canım istedi. Bakalım nasıl olacak. Böyle şimdiden güzel görünüyor. Maşallah.
180 derecede her zamanki gibi alt üst pişiriyorum. Kekim şimdi fırından çıktı. Çok güzel pişmiş. Vlogumu da burada sonlandırıyorum kekimle birlikte. Bir sonraki vlogda sağlıkla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.